Teşekkür ediyoruz. Doğanşehir'imizin akademik anlamda göz bebekleri Fen Lisemizin biricik öğrencileri, öncelikle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Masada beraber yemek yediğimiz arkadaşlardan aldığım genel intiba, genel herkes sosyal medyadan Doğanşehir Kaymakamlığı'nı, işte kaymakamlığın yaptığı işleri, ziyaretleri takip ediyor. Biraz da ondan kaynaklı bizde bir tanışıklığınız var gibi, doğru mu?
Pansiyonumuza da hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, en azından kız yurdu için istediklerimiz bize de maç izletsinler artık.
Maç izletiyorlar mı size?
Ha.
Özellikle kim, Galatasaray maçlarını mı?
Beşiktaş.
Enerji, sıcaklık çok güzel. Ki Fen Lisemiz zaten biraz önce dediğim gibi bizim en önem verdiğimiz ve akademik anlamda, üniversite sınavlarında veya sportif kültürel başarılar anlamında bizim ilçemizin en önemli başat okullarından bir tanesi. Bizim bu okulumuz puanlı okullardan bildiğiniz, yani ilçenin en seçme öğrencileri sizlersiniz. Ondan kaynaklı da şimdi biraz önce masada öğrendim mesela daha önce il geneli voleybol turnuvasında üçüncü olmuşuz. Ki yine e, öğretmenimiz masa tenisinde üçüncülüğümüz var.
Masa tenisinde de üçüncü olduk. Bocce'de de.
Salman Hocam'ın projesi yedi bölge, yedi kitap, yedi yorumda ilimizi, ilçemizi, yani Türkiye genelinde bu bölgeyi temsil eden okul bizim Fen Lisemiz. on ikinci sınıf öğrencilerimizin sınav sonuçlarından da çok umutluyum. Ki genel anlamda masada oturduğum on ikinci sınıf öğrencilerimizden de hedefler belli, istikamet belli.
Hocam ismim Gökçe. Buraya geldiğiniz için teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Kaçıncı sınıf Gökçe?
Hocam dokuzuncu sınıfım.
Memleket neresi?
Hocam Malatya Yazar.
Yazıhan.
Evet hocam Yazar. Hafta sonları sadece e, dört ile altı arası telefon alıyoruz. Hocam zaten gün boyu yani birazcık boş kaldığı için birazcık daha da.
Hafta sonu da mı sadece dört hafta?
Evet hocam, evet. Hafta sonu dört ile altı.
İl geneli, diğer fen lisesi böyle bizim başarılı sınavlı okullardaki, pansiyonlardaki uygulama nedir? Bir soralım, soruşturalım. Genel uygulamaya göre bizim durumumuz nedir? Oradaki sonuca göre bir karar alalım. Razı mıyız? Güzel bir Doğanşehir çarşısı, güzel bir Doğanşehir sosyal ortamı görmeden göndermeyeceğiz. Maç tamam. Telefon tamam. Başka? Kaçıncı sınıf Murat?
Evet, on hocam.
on.
Evet hocam.
Memleket neresi?
Ee, hocam memleket Maraş.
Maraş.
Evet hocam. Hocam öncelikle yurdumuza geldiğiniz için çok teşekkür ederiz hocam. Ee, yurt hakkında hocam herhangi bir sıkıntımız yok hocam zaten.
Etüt salonlarımız yeterli.
Evet hocam.
Fiziksel anlamda yemek kalitesi ki
Okul idaremiz zaten hocam her şeyi halletmiş hocam. O yüzden herhangi bir yurt sıkıntımız yok.